Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta 19 mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle jalapeno turşusu vuracağız. Turşumuz için burada 1 kilo biberimiz var. Güzelce yıkayıp sularını sızdırmış olduğum biberlerin sap kısımlarını önceden koparıp doğramaya başlıyorum. Eldiven kullanmayı da unutmayın. Elleriniz bu sefer de acısı geçmez. Uzun süre acısı elinizde kalıyor. Çok kalın olmayacak bir şekilde, çok da ince olmayacak bir şekilde doğrayalım. Şöyle gösterelim. Bu boyutta olursa daha güzel. Biberlerimi hazırladım. Doğradım ince bir şekilde. Ne çok ince ne çok kalın, bu şekilde. Kavanozumuza doldurmaya başlayalım. İlk başta ben 2 diş sarımsak atıyorum. 3 tane nohut atıyorum altına. Asitini alması için bu şekilde biberlerimizi dolduralım. Şöyle sallayarak şöyle arasına bir iki daha sarımsak atabilirsiniz sevenler için. Sarımsak sevmeyenler öyle de oluyor, sarımsaksız. Benim biberimin içinde kırmızılar da vardı. Onları da ekledim. Şöyle. Çok sıkı bir şekilde doldurulmayacak. İkinci kavanozumuzu da başlayalım. Şişelerimizi doldurduk. Şimdi üzerlerine tuzunu, şekerini, sirkesini ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı tuz. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker.
Bir çay bardağı üzüm sirkesi, üzerlerine birer tane limon tuzu. Büyük olduğu için bir tane attım ben. En son üzerine de sıcak su, kaynamış su. Böyle ilave ediyoruz. Turşumuzu bir yıl içinde tüketebiliriz. Vurduktan sonra turşuyu 3 gün içinde yiyebiliriz. Şişelerimizi doldurduk. Kavanozlarımız hazır. Benim 2 tane 1 litrelik şişe, bir tane de 350 milimlik şişe doldu. 1 kilo biber turşusundan. En sonuna da turşularımızı böyle sallıyoruz. İçindeki şekeri, tuzu, limonu karışması için. Turşularımız hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.